Kocam Mehmet öldüğünde yirmi beş yıllık evliliğimiz ve üç çocuğumuzla kaldım. Cenazede ağlarken yanıma tanımadığım bir kadın geldi. O gün öğrendiğim gerçek beni şoka uğrattı. Merhaba, ben Serpil. Size anlatacağım bu hikaye yirmi beş yıllık evliliğimde yaşadığım en büyük şokun hikayesi. Ama az sonra duyacaklarınız sadece beni değil, sizi de şok edecek. Kocam Mehmet'in cenazesinde beş farklı kadın çıktı ortaya. Hepsi de ben Mehmet'in karısıyım dedi. on iki tane çocuk vardı ve benim bunların hiçbirinden haberim yoktu. Ama asıl şok bundan sonra geldi. Çünkü Mehmet'in nasıl yirmi beş yıl boyunca beş ayrı hayat yaşadığını öğrendiğimde, ama dur, henüz her şeyi anlatmadım. Çünkü cenazede çıkan beş kadın son değildi. Mahkeme araştırmasında iki kadın daha çıktı ortaya. Toplam yedi kadın, on altı çocuk. Mehmet yirmi beş yıl boyunca yedi ayrı hayat yaşıyormuş. Bugün elli iki yaşındayım ve artık biliyorum ki hayatımın yarısını bir yalanla geçirmişim. Ama hikayenin sonu hiç beklediğiniz gibi olmayacak. Çünkü bazen hayatın en büyük yıkımları, en büyük uyanışların başlangıcı olur. Önce size nasıl bu duruma geldiğimizi detaylı anlatayım. Çünkü hiç kimse yirmi beş yıl böyle kandırılamaz diye düşünüyorsunuz, değil mi? Ben de öyle düşünüyordum. Ama az sonra anlayacaksınız ki bazı insanlar öyle usta yalancılar ki bin dokuz yüz yetmiş altı yılında Ankara'nın Keçiören ilçesinde doğdum. Ailem geleneksel, muhafazakar bir aileydi. Babam Hasan, Maliye Bakanlığı'nda memurdu, annem Hatice ev hanımıydı. Üç kardeştik, ben ortancaydım. bin dokuz yüz doksan sekiz yılında yirmi iki yaşımda Mehmet'le tanıştım. Kuzenim Sibel'in düğününde karşılaştık. O zamanlar Mehmet yirmi sekiz yaşında, çok yakışıklı, çok karizmatikti. İnşaat mühendisi olduğunu söylemişti. O gece dans ederken, Serpil Hanım, siz çok güzel ve akıllı bir kadınsınız, demişti. Hayatımda gördüğüm en özel insansınız, diyordu. Çok etkilenmiştim. Bir hafta sonra babamla görüşmek için eve geldi. Çok şık giyinmişti, çiçek getirmişti. Babamla iki saat konuştular. İyi birine benziyorsun delikanlı, kızımı sana emanet ederim, demişti babam. İlk buluşmamızda, Serpil, gelecekte nasıl bir yaşamın olsun istersin, diye sormuştu. Mutlu bir aile kurmak istiyorum, demiştim. Ben de, çok özel bir kadınsın, seni prenses gibi yaşatacağım. Üç ay sonra evlenme teklif etti. Çankaya'daki güzel bir parkta yürürken aniden diz çöktü. Serpil, benimle evlenir misin? Seninle hayatımın sonuna kadar mutlu olmak istiyorum.
bin dokuz yüz doksan dokuz yılının Mayıs ayında evlendik. Düğünümüz çok güzeldi. beş yüz kişi gelmişti. Mehmet çok mutluydu. Hayatımın en güzel günü prensesimle evleniyorum, diyordu. İlk iki yıl gerçekten çok güzeldi. Mehmet mükemmel kocaydı. Her gün işten çiçekle gelirdi. Sen benim kraliçemsin Serpil, derdi. Hafta sonları gezmeye götürürdü. iki bin yılının Eylül ayında oğlum Emre doğdu. Mehmet deliriyordu sevincinden. Gece kalkar bebeğe bakardı. Mükemmel babam olacağım, derdi. iki bin üç yılında kızım Ayşe doğdu. Mehmet yine çok mutluydu. Kızım da var artık, mükemmel ailem tamamlandı, derdi. iki bin altı yılında en küçük oğlum Burak doğdu. Artık üç çocuğumuz vardı. Mehmet çok mutluydu ama o dönemde bir şey değişmeye başlamıştı. Mehmet'in seyahatleri başlamıştı. İlk başta çok masum görünüyordu. İş icabı gidiyorum canım, derdi. Ayda iki üç gün giderdi. Nereye gidiyorsun diye sorduğumda çevre iller, proje takibi, derdi. İnşaat işi böyle, projeleri yerinde görmem lazım. İlk beş yıl çok şüphelenmemiştim. Çünkü Mehmet eve geldiğinde çok sevgi doluydu. Çocuklarla çok ilgilenirdi, benimle çok romantikti.
Ama iki bin on yılından sonra işler değişmeye başladı. Seyahatler artmıştı. Artık ayda beş yedi gün gidiyordu. Bu kadar fazla artık çok gidiyorsun Mehmet dediğimde, iş büyüyor Serpil, daha çok para kazanıyorum derdi. Para gerçekten çok iyiydi. iki bin on yılında daha büyük eve taşındık. Çankaya'da çok güzel bir dubleks aldık. Arabaları değiştirdik, çocukların okulu, kıyafetleri, her şey çok güzeldi. Ama ben fark etmeye başlamıştım. Mehmet telefonuna bakarken garip davranıyordu. Sürekli mesaj geliyordu, beni görünce kapatıyordu. Kim arıyor bu kadar diye sorduğumda iş arkadaşları, müşteriler derdi. iki bin on iki yılında artık ayda on on iki gün seyahatteydi. Mehmet, bu normal değil dediğimde sinirlenir, ben beş kişilik aileyi geçindiriyorum, sen anlamazsın derdi. iki bin on beş yılına geldiğimizde artık ayda on beş yirmi gün evde yoktu. Çocuklar da fark etmeye başlamıştı. Babam niye hep yok diye soruyordu Ayşe. Baban çalışıyor, para kazanıyor diyordum ama içimde şüpheler başlamıştı. Ama henüz bilmiyordum ki Mehmet'in gerçek işi hiç inşaat değildi. Asıl işi aile kurmaktı. iki bin on altı yılında artık durumu ciddiye almaya başladım. Mehmet ayda yirmi yirmi beş gün evde yoktu. Bu hiçbir işte normal değildi. Bir gün Mehmet'in çantasını kontrol ettim. İçinde garip şeyler buldum. Farklı şehirlerdeki otellerin anahtarlıkları, restoran fişleri vardı. Ve en garibi farklı isimlerde kredi kartları.
Bu kartlar ne Mehmet diye sorduğumda, iş kartları, şirket kartları, ıvır zıvır dedi, çok rahat bir şekilde. Ama kartlarda Mehmet'in adı vardı. Sadece soyadları farklıydı. iki bin on yedi yılında cesaretimi toplayıp Mehmet'i takip etmeye karar verdim. Ankara'da toplantım var demişti o gün. Gizlice peşinden gittim. Mehmet toplantıya gitmedi. Çankaya'da bir eve gitti. Kapıda çok güzel bir kadın onu karşıladı. Öptüler, sarıldılar, çok samimi davranıyorlardı. O anı hiç unutmayacağım. Kalbim parçalandı. on sekiz yıllık evliliğim bir yalandı. Ama henüz bilmiyordum ki bu sadece buzdağının görünen kısmıydı. Eve döndüğümde çok ağladım ama Mehmet'le yüzleşmeye cesaret edemedim. Ya inkar ederse, ya beni terk ederse, üç çocukla ne yaparım diye korkuyordum. iki bin on sekiz yılında artık sistemli araştırmaya başladım. Mehmet'in telefonunu kontrol etme fırsatı buldum. WhatsApp'ta çok garip gruplar vardı. Ankara ailesi, İzmir ailesi, Antalya ailesi, Bursa ailesi. Her grupta farklı kadın isimleri vardı. Ankara ailesi grubunda ben ve çocuklarım vardık. Ama diğer gruplarda kimler vardı? Telefon rehberinde de garip kayıtlar vardı. Serpil Ankara, Ayşe İzmir, Fatma Antalya, Zeynep Bursa diye kayıtlar. Hepsi de eş kategorisindeydi. Şok olmuştum. Demek ki sadece bir kadın değil, en az dört kadın daha vardı. Mehmet dört farklı şehirde dört farklı kadınla birlikte miydi? O gece uyuyamadım. Bu mümkün mü? Bir adam nasıl beş farklı kadınla birlikte olur diye düşünüyordum. iki bin on dokuz yılında Mehmet'in evrak çantasını didik didik aradım. Bulduğum şeyler inanılmazdı. Dört farklı şehirde dört farklı evlilik cüzdanı vardı. Hepsinde Mehmet'in adı ama farklı soyadlar, farklı tarihler. En eskisi İzmir'dekiydi iki bin dört yılından. En yenisi Bursa'dakiydi iki bin on yılından. Artık gerçeği öğrenmiştim. Kocam beş farklı kadınla evliydi ve belki daha fazlası da vardı. Ama en şok edici kısım daha gelmemişti. Çünkü her nikah kaydında çocuk isimleri de yazıyordu. Evlilik cüzdanlarını incelerken şok edici şeyler keşfettim. Her nikah kaydında çocuk isimleri de yazıyordu. Toplam on iki çocuk. Mehmet on iki çocuğun babasıydı. Kanunen bu mümkün değil, nasıl olabilir diyordu.
O gece çok ağladım. Çocuklarımın dokuz tane kardeşi daha vardı ve onlar bundan habersizdi.
Bu adam nasıl bu kadar organize diye düşünüyordum. Beş farklı şehirde, beş farklı aile, on iki çocuk ve hepsini geçindiriyordu. iki bin yirmi yılında pandemi döneminde Mehmet daha az seyahat etti. O dönemde biraz daha evdeydi ama çok gergindi. Projeler durdu, çok streslidir diye düşünüyordum. Ama aslında diğer ailelerine gidemediği için stres oluyormuş. Sık sık telefon konuşmaları yapıyordu. İş toplantısı diyordu ama ben artık biliyordum. Diğer karılarıyla konuşuyordu. iki bin yirmi bir yılında yine eski düzenine döndü. Ama bu sefer daha dikkatli takip ediyordum. Mehmet'in seyahat takvimini çıkardım. Ayın yirmi beş günü evde değildi. Her şehire ayda beş altı gün gidiyordu. Çok düzenli bir programı vardı. İnanılmaz bir organizasyondu. Beş ailenin hiçbiri diğerinden habersizdi. Bu adam nasıl bu kadar yalan söylüyor diye düşünüyordum. Ama az sonra öğreneceğim ki Mehmet'in yalan söyleme konusunda çok derin problemleri vardı. iki bin yirmi iki yılında artık dayanamıyordum. Mehmet'le yüzleşmeye karar verdim. Büyük bir planım vardı. Önce avukat tutacaktım. Mehmet'in tüm hayatını araştıracaktım. Sonra her şeyi ortaya çıkaracaktım. Mehmet, ben her şeyi biliyorum diyecektim. Beş karın, on iki çocuğun var. Bu düzen böyle devam edemez diyecektim. Çocuklarıma da anlatmayı planlıyordum. Hatta diğer kadınlarla iletişim kurmayı düşünüyordum. Merhaba, ben Serpil. Mehmet'in Ankara'daki karısı diyecektim. Büyük planlarım vardı. Ama kaderin başka planları vardı. Kasım ayının bir cumartesi günü Mehmet evdeydi. Çok yorgun görünüyordu. Çok yoğun geçiyor diyordu. Akşam yemeğinde, Serpil, sen çok iyi bir eşsin demişti. Çok şanslıyım. O sözleri duyunca içim burkulmuştu. Keşke gerçeği bilseydin diye düşünmüştüm. Gece saat üçte Mehmet kalp krizi geçirdi. Ambulansı çağırdık. Hastaneye koştuk ama çok geçti. Doktor, ani ölüm. Yapacak bir şey yoktu dedi. Kalbi dayanmadı. O anda çok garip hissettim. Üzgündüm ama aynı zamanda rahatlamıştım da. Artık yüzleşmek zorunda kalmayacaktım.
Ama yanılıyordum. Çünkü Mehmet'in sırları ölümle birlikte gömülmeyecekti. Tanımadığım insanlar arıyordu. Mehmet'in cenazesi ne zaman diye soruyorlardı. Siz kimsiniz diye sorduğumda yakın arkadaşı diyorlardı. Ama seslerinden kadın olduklarını anlıyordum. Ve çok üzgün konuşuyorlardı. Sanki karılarıymış gibi. Dört kadın, dört farklı şehirden. Hepsi cenaze saatini öğrenmek istiyordu. O zaman anladım ki cenazede çok büyük şoklar yaşayacaktık. Cenaze günü sabahı çok erkenden mezarlığa gittik. Çok soğuk bir Kasım günüydü. Babam nasıl öldü böyle diye soruyordu Burak. Kalbi dayanmadı oğlum diyordum. Ama içimden keşke gerçeği öğrenmeden ölmeseydi diye geçiriyordum. Cenaze namazından önce çok kalabalık toplandı. Mehmet'in iş arkadaşları, komşular, akrabalar geldi. Ama bir de tanımadığım çok insan vardı. Özellikle dört farklı grup halinde gelen insanlar. İlk başta iş arkadaşlarının ailesi diye düşündüm ama çok garip davranıyorlardı. Sanki çok yakın akrabalarıymış gibi ağlıyorlardı. Cenaze namazından sonra mezarlığa gittik. Ben, Emre, Ayşe ve Burak mezarın başında ağlıyorduk. Baba niye bizi bıraktın diyordu Ayşe.
Yanıma bir kadın geldi. Yaklaşık kırk yaşlarında. Çok güzel bir kadındı. Yanında üç tane çocuk vardı. "Siz Serpil Hanım mısınız?" diye sordu titreyen bir sesle. "Evet, ben Mehmet'in eşiyim" dedim. Kadın bana çok garip baktı. Gözlerinden yaşlar akıyordu. "Ben de Mehmet'in eşiyim" dedi. İlk başta ne dediğini anlamamıştım. "Nasıl yani?" dedim şaşkınlıkla. "Ben Ayşe, Mehmet'in İzmir'deki karısı. Bunlar da bizim çocuklarımız." O anda dünya başıma yıkıldı. Bacaklarım titremeye başladı. Emre koşup beni tuttu. "Anne, ne oluyor? Bu kadın ne diyor?" diye sordu Emre şaşkınlıkla. Ama şok daha yeni başlıyordu. İkinci kadın da yaklaştı. "Ben Fatma, Mehmet'in Antalya'daki karısı," dedi ağlayarak. Üçüncü ve dördüncü kadın da geldi. Mezarlıkta büyük kargaşa çıktı. Herkes birbirine bakıyordu. İmam bile şaşırmıştı. "Bu ne biçim durum? Bu adam kaç tane kadın ile evliymiş?" diye soruyordu insanlar. Çocuklarım da şok olmuştu.
Bu mümkün değil anne, diye bağırıyordu Ayşe. Diğer kadınlar da birbirlerine şaşkınlıkla bakıyordu. Mehmet bize siz öldünüz demişti, dedi İzmir'deki Ayşe. Bize de iş icabı Ankara'da yaşadığını söylemişti, dedi Antalya'daki Fatma. Bizde her ay gelir, bir hafta kalır sonra işe dönerdi, dedi Bursa'daki Zeynep. Herkesin hikayesi aynıydı. Mehmet herkese farklı yalanlar söylemiş ama aynı sistemi kurmuş. Ama en büyük şok henüz gelmemişti. Cenazeden sonra beş kadın bir araya geldik. Mezarlığın yanındaki bir kafede oturduk. Hepimiz şok halindeydik. Bu nasıl mümkün diye soruyordu herkes. Bir adam beş kadınla nasıl evli olur? Hikayelerimizi paylaştığımızda çok şaşırdık. Mehmet herkese aynı yalanları söylemiş. Size de inşaat mühendisi dedi mi? Diye sordum. Evet dediler hepsi. Size de çok seyahat ettiğini söyledi mi? Evet, sürekli projeleri varmış. Size de çok para getirdi mi? Evet, hiç sıkıntımız olmadı. Mehmet çok organize bir sistem kurmuş. Her kadına farklı şehirde farklı soyadla evlenmiş. Beş farklı kimlik, beş farklı hayat ama aynı adam. Peki bu adam nasıl beş aileyi geçindiriyordu diye merak ettik. Ertesi gün Mehmet'in avukatıyla buluştuk. Avukat Mehmet'in vefatından sonra bizi çağırmıştı. Mehmet Bey'in mirasçıları sizler misiniz diye sordu. Evet dedik hep bir ağızdan. Avukat şok olmuştu. Bu hukuki olarak çok karmaşık dedi. Mehmet'in mal varlığı ne kadar diye sorduğumuzda avukat daha da şaşırdı. Çok büyük bir servet var. Beş farklı şehirde beş farklı ev, sekiz araba, bankalarda milyonlarca lira. Bu adam nasıl bu kadar zenginmiş diye şaşırıyorduk. Araştırma yapıldığında öğrendik ki Mehmet gerçekten çok başarılı bir iş adamıymış. Her şehirde farklı şirketler kurmuş, farklı projeler yapıyormuş. Her şehirde farklı soyadla farklı şirket ve çok başarılı projeler yapıyormuş. Ama kimse onun beş evli olduğunu bilmiyor muydu diye sorduğumuzda, hayır, herkes onu bekar sanıyordu dedi avukat. İnanılmaz bir düzen kurmuş. yirmi beş yıl boyunca beş ayrı hayat yaşamış, hiç yakalanmamış.
Miras süreci başladığında daha da şok edici şeyler öğrendik. Mahkeme araştırması yaparken iki kadın daha çıktı ortaya. Trabzon'da Gül adında bir kadın ve iki çocuğu, Samsun'da Sibel adında bir kadın ve iki çocuğu.
Toplam yedi kadın, on altı çocuk. Mehmet yirmi beş yıl boyunca yedi ayrı hayat yaşıyormuş. Bu mümkün mü diye şaşırıyorduk ama mümkünmüş. Çünkü Mehmet çok hasta bir adamdı. Psikolojik raporunu gördüğümüzde öğrendik ki Mehmet'in ciddi ruhsal problemleri varmış. Çoklu kişilik bozukluğu, patolojik yalancılık, aşırı sevgi arama ihtiyacı. Çocukluğunda çok travmatik deneyimler yaşamış. Ailesi onu reddetmiş. Sen hasta bir insansın, normal insanlarla yaşayamazsın demişler. Mehmet'in sürekli kendini kanıtlama dürtüsü oluşmuş. Ama niye böyle yaptı diye sorduğumuzda psikolog aşırı sevgi arama ihtiyacı dedi. Sürekli onaylanma arzusu, sürekli yeni aile kurma obsesyonu. Mehmet aslında hasta bir adamdı. Her kadına sen tek aşkımsın diyerek kendini iyi hissediyormuş ama hiçbirimiz bunu anlamamıştık. Miras davası tam iki yıl sürdü. Yedi kadın, on altı çocuk, hepimiz avukat tuttuk. Çok büyük hukuki savaş oldu. Ben en eski karısıyım diyordum ben. yirmi beş yıl evliydim. Ben yirmi yıl diyordu İzmir'deki Ayşe. Çocuk sayısına göre bölünmeli diyordu bazıları. Evlilik süresi önemli diyordu diğerleri. Ama sonunda mahkeme karar verdi. Tüm mal varlığı yedi eş ve on altı çocuk arasında eşit bölünecek. Çok büyük bir servet çıktı ortaya. yedi ev, sekiz araba, bankalarda milyonlarca lira. Benim payıma çok güzel bir para çıktı. Ama artık paranın hiçbir önemi yoktu. yirmi beş yıllık hayatım bir yalandı. Ama en ilginç olay mahkeme sürecinde yaşandı. yedi kadın olarak çok yakın olmaya başladık. Hepimiz aynı adamın kurbanıyız diyorduk. Hepimiz aldatıldık. WhatsApp grubu kurduk. Mehmet'in yedi karısı. Sürekli mesajlaşıyorduk. Bu adam nasıl bu kadar organize olmuş diye konuşuyorduk. İzmir'deki Ayşe bana siz öldünüz demişti diyordu. Antalya'daki Fatma bana Ankara'da geçili işi var demişti diyordu. Herkesin hikayesi farklıydı. En büyük şok çocukları tanıştırdığımızda yaşandı. on altı kardeş. Hepsi birbirine çok benziyordu. Babam kötü bir adamdı ama bize güzel kardeşler verdi diyordu oğlum Emre. on altı çocuk çok iyi anlaştı. Sürekli görüşüyorlar, birbirlerini çok seviyorlar. En azından güzel bir şey çıktı bu dramdan diyoruz. Bugün iki yıl geçti o olaylardan. elli iki yaşındayım ve bambaşka bir kadın oldum. Miras paramla güzel bir ev aldım, dekore ettim, hobiler edindim, resim yapmayı öğrendim, kitap okumayı, bahçıvanlığı öğrendim. Çocuklarım da toparlandı. Emre yirmi beş yaşında iş buldu, kendi hayatını kuruyor. Ayşe yirmi iki yaşında üniversiteyi bitirecek. Burak on dokuz yaşında üniversite okuyor. Anne, sen çok güçlü bir kadınsın diyorlar. yirmi beş yıl böyle yaşamak kolay değildi. Güçlü değildim. Sadece aileyi korumaya çalışıyordum. Ama bazen korumak için gözünü kapatmak gerekmiyor. Açmak gerekiyor. Diğer altı kadınla hala görüşüyoruz. Ayda bir buluşuyoruz, sohbet ediyoruz. Erkek arkadaş yapmayı düşünmüyorum henüz. Güven problemi yaşıyorum tabii. Bir daha böyle kandırılır mıyım diye korkuyorum ama psikolog zamana ihtiyacım var diyor. Sen çok travma yaşadın. Önce kendini iyileştir. Terapi alıyorum. Çok faydasını görüyorum. Sen kurban değilsin, hayatta kalan bir savaşçısın diyor terapist.
Aileyi korumak için susan kadın olmayın. Gerçeği öğrenen kadın olun.
Ben yirmi beş yıl sustum, yirmi beş yıl gözümü kapattım. Belki gerçekten çok çalışıyor dedim. Ama içimdeki ses hep bir şeyler yanlış diyordu. O sesi dinleseydim yirmi beş yıl çalınmazdı hayatım. Erkekler çok iyi yalancı olabilir. Mehmet yirmi beş yıl mükemmel koca ve baba rolü oynadı. yedi farklı kadına yedi farklı hayat verdi. Bu normal değil diye düşünen kadınlara sesleniyorum. Haklısınız. Normal değil. Araştırın. Ve en önemlisi kendinizi güçlü hissedin. Ben elli iki yaşında yeni hayat kurdum. Siz de kurabilirsiniz. Yaş hiçbir zaman geç değildir. Ben bunun kanıtıyım. elliden sonra da hayat başlar. Çocuklar büyür, siz kendinize zaman ayırabilirsiniz. Mehmet'in hikayesi şunu gösteriyor. Bazı insanlar çok hasta. Onları iyileştirmeye çalışmayın. Kendinizi koruyun. Kocam hasta, ona yardım etmeliyim demeyin. Ben sağlıklıyım, kendimi korumalıyım deyin. Son sözüm şu. Hiçbir kadın böyle yaşamaya hak etmez. Siz de etmiyorsunuz. Gözünüzü açın, kulaklarınızı açın, aklınızı açın. Gerçekleri görmekten korkmayın. Gerçekler sizi özgürleştirir. Teşekkür ederim dinlediğiniz için.